Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki uygulamamız harici interrupt. Ee, CubeMX'ten yine işlemcimizi, mikro denetleyicimizi seçerek başlıyoruz. Sistem Core menüsünden debug'ı aktif ediyoruz. İlk yaptığımız işlem olarak. Daha sonra ben P A sıfır butonunu giriş olarak kullanacağım ve External Interrupt modunu da kullanacağım. O yüzden bu sefer gördüğünüz gibi E X T sıfır olarak seçtim. C on üç ve on dördü de çıkış yapalım. Daha sonra şu solda Sistem Core menüsünde N V I C var. Arkadaşlar bu ayrı bir birim. Buradan da, e, E X T Line sıfır interrupt'ı aktif etmemiz gerekiyor. Şimdi şu pinin ayarlarına bakalım. Onun için yine Sistem Core'dan G P I O'ya gelip tıklıyoruz. Şurada bakın G P I O mod var. External Interrupt Mode with Rising Edge. Yani yükselen kenar tetikleme. Projemizi oluşturuyoruz Keil'a göre ya da hangi programı kullanıyorsanız. Ve açıyoruz. Projemizi açtık. Bir kere derledik. Hata uyarı yok. Onu gördük. Devam edelim. Bugün sizlerle değişken tanımlama yapacağız arkadaşlar. Ee, ben while döngüsüyle interrupt fonksiyonu arasındaki farkı göstermek için ikisine de birer tane değişken tanımı yapıyorum. Ve buna sıfır atadım. Aynı şekilde interrupt dosyasına geldim. Orada da ayrı bir değişken atıyorum.
Şimdi de bunların butonla değişimini görmek istiyorum. Şimdi butonu main'de while içerisinde de okuyabilirsiniz. Yani G P I O read fonksiyonuyla okuma yapabilirsiniz. In, interrupt modunda olduğu için e, yani interrupt moduna girdiği zaman bunu da kullanabiliyoruz. Ayrıca bastığımız zaman butona otomatik olarak şuradaki fonksiyona gelecek. Burayla başlayalım. Değişken biri bir yapsın. Ne zaman? E, hatta interrupt içinde de butona basıldı mı yoksa butondan elimizi çektiğimiz için mi interrupt'a girdi? Onu da kontrol etmek için G P I O read'i kullanacağız arkadaşlar. Pin read'i. Şimdi ben bu kodun aynısını while döngüsünde de kullanacağım için direkt kopyalıyorum. Tabi hata verdi çünkü değişken bir adlı değişken burada tanımlı. Burada değişken iki var. Kodu derliyorum ve tekrar yükleme işlemi yapıyorum. Debug menüsünü açalım. Şimdi bu değişkenleri burada izlememiz lazım. Bunun için ne yapıyoruz? Şurada föyümüzde de belirttik. Watch bir ve Watch iki pencereleri var. Watch biri açtığımız zaman isterseniz değişkenin üstüne sağa gelip add değişken iki to Watch bir diyebilirsiniz. Ya da şurada enter expression ifadesinin üstüne gelerek de, e, değişken isminizi yazabilirsiniz. Ve kodumuzu run edelim. Şimdi şu değişken iki while içerisindeki değişken. Değişken bir de interrupt. Butonuma bastım. X'de bir oldu. Şimdi butonda hala basılı. Elimi çektiğim zaman değişken iki sıfıra dönüyor ama değişken bir dönmüyor arkadaşlar.
Çünkü şu an interrupt sadece butonun yükselen kenarında gerçekleşiyor. Yani lojik sıfırdan bire geçişte. Lojik birden sıfıra geçişte interrupt gerçekleşmediği için de değişken biri sıfırlayacak kod çalışmıyor. O zaman şunu yapalım. Gelelim tekrar pinout'a. Önce kodları kaydediyoruz ki yazdıklarımız silinmesin. Ben buradan hem rising hem falling edge olan seçeneği seçerek tekrar derliyorum. Kodda hiçbir şey değiştirmiyorum. Şimdi kontrol edelim. Butona bastım. bir. Çektiğimde ikisi de sıfır oldu. Evet. Peki. Biz interrupt fonksiyonu içerisinde mesela bir sayacımız olsa, bir sayaç değişkenimiz olsa, her butona basıldığında bunu arttırsak nasıl olur? Şuraya sayacı ekliyorum. Evet. Peki ben bir de bunu while döngüsü içerisinde beş saniyede bir mesela sıfırlamak istiyorum. Ama bana hata verdi. Diyor ki, ne diyor? Bakalım.
Yani şöyle bir değişkenin main nokta C'de yok. Evet, yok çünkü interrupt'ta. Burada kullanmak için arkadaşlar geliyorsunuz, yine değişken tanımı yapar gibi extern ifadesiyle yazıyorsunuz. Extern int sayaç. Başka hiçbir şey yazmıyorsunuz. Çünkü bunun başlangıç değeri interrupt'ta tanımlı. Bu şekilde yaptığınız zaman artık dosyanız burada da tanımlanmış oldu. Şimdi izleyelim. Basıyorum. Evet. Şu an beş saniyede bir sayacımı sıfırlıyor. Evet arkadaşlar, interrupt ile ilgili temel deneyimiz bu kadar.